Paramparça, delik deşik. Bağdat'ta bir hükümet var, Şam'da bir hükümet var. Asla topraklarına hakim değil. Rusya meselesi tuzu biber, tüy dikti.
Sonuç hocam.
Tüy dikti Rusya işi. Sonuç. İçeride PKK son 4-5 ayda görüyorsunuz. Şehitler, ölümler, onlar, bunlar. Benim kuşağımın gördüğü, biz 60'ları gördük. Ben buradaydım, Çengelköy'deydim. Ortaokul öğrencisiydim.
Ha, Kuleli'deydi.
Ben 7 tane yüksekokul ve akademi bitirdim. 7. Bunun 6'sını İstanbul'da bitirdim. Bak, bu şehirde bitirdim. Bu Beykozlar falan benim Çengelköy'den Bahar'la beraber koşarak eşofmanla gelip gittiğim yerlerdir akşamüstü. Tamam mı? Sizin oturduğunuz yerler. Tabii böyle saçma sapan bir sürü binalar yoktu tabii o zaman. Daha düzgün bir İstanbul'da yani. Sonuçta koştuğumuz her şey Boğaz yolundan koşup geliriz daima. Şimdi ne yapacağız? Ben insanların isteyip de bir şey yapamayacağı konusuna inanmam. Kesin isteyeceksin. İsteyeceksin. İstemeyi de bilmiyorlar. Mesela camilerde, kiliselerde, sinagoglarda yapılan dualar ne aslında? İstek. İstek değil mi? İstek. Müslümanlar istiyor, Hindular istiyor, Budistler istiyor, Hristiyanlar istiyor. Herkes istiyor. Her istek oluyor mu? Ya dua dediğim istek. Oluyor mu? Olmuyor. Neden biliyor musun? İstemeyi de bilmiyorlar. Bilmiyorlar. Nasıl isteyeceksin? İstek tek olacak. Tek. Azimli olacak. Azimli olacak ve sürekli olacak. Anadolu bunu bilir. Kültür binlerce yılın Anadolu bunu bilir. Bilir ama yani onun bilmesi demek insanların yapması anlamına gelmiyor. Ne der o? 40 defa ne istersen o olur. İşte bu. Her şeyi aynı anda istiyor. Kızımı evlendir, oğlumu araba yap, işte kocamın hastalığını ortadan kaldır. Hayır olmaz. Bir tek şey istiyor. Tek. Azimle. Sürekli isteyeceksin. Oluyor mu olmuyor mu bak. Ben çocukluğumdan beri ne istediysem oldu. Bir daha söylüyorum. İstemedim hiçbir şey olmadı. İstemiyorum, olmuyor. Ben istemiyorum, olmuyor. Sen yırtın. Ben isteyeceğim.